Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 15 Mayıs Pazar Diyarbakır yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Diyarbakır'da 6 koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Geçen Adana koşularında işlerinden seslenmiştim. Diyarbakır'da son 5. ve 6. koşuda banko adaylarım var dedim ama oraları biraz daha inceledim. Banko adayımı başka yerde değerlendireceğim. Bir tane bankom olacak. Son ayağa da banko değerlendirecektim ama bir safkandan çekindim. Onu da ilave yapacağım sevgili dostlar. Bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Gerçekten yani karışık bir program. Notunu almıştım ama sonradan yarışı iyice inceleyince fikrimi değiştirdim. Bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Evet, birinci koşu şartlı 19 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metre kumda mücadele verecek 12 safkanımız yer alıyor. Şartlı 19 biliyorsunuz yarış hayatlarında daha hiç birincilikle tanışamayan safkanların bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor. Evet, benim ilk tercihim burada 5 nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim. İkinci atım 1 nolu Ateş gibi her zaman çok etkili koşular çıkartıyor. Antalya pistinde veya Ankara'da mücadele verdi. Sonra Şanlıurfa'ya geldi. 1800'de güzel bir ikincilikle ayrıldı. Adem Şambar'la ikinci kez buluşan Ateş gibiydi. Kuponumuza ikinci şans safkan olarak işaretleyeceğiz. 2 nolu Venedividi. Her zaman bir şeyler beklediğim bir safkan. Her seferinde de kuponumda yer veriyorum. Bazı zaman yarıştan çıkıyor, koşmuyor. Son yaptığı iki koşusu gerçekten anlam veremediğim gibi kötü derece elde etti. Tekrar uzuna çıkıyor. Venedividi'den de etkili bir koşu bekleyeceğim. Sonra 11 nolu safkanın Feytullah Felan'la ve de 4 nolu safkanımıza Kızım Simge ile Menderes Avşar'la bir şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. Buradaki sıralamam 5, 1, 2, 11 ve 4 nolu safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman beşli ganyanımıza burada start alıyor. Handikap 16 bir mücadele. 4 ve Arapların 1200 metre kumda mücadele verecekler sevgili dostlar. Evet, gruba bakıldığı zaman liderlik isteyecek, yani kısa mesafede 3 nolu Dumrul, 4 nolu Kılavuz Ağası, 7 nolu Nur Salkımı, 11 nolu Altın Bartın, yani bunlar gerçekten ayağına seri safkanlar sevgili dostlar. Büyük ihtimalle Ferit Yardımcı Kılavuz Ağası liderlik alabilir.
Yarışı force edebilir sevgili dostlar. Benim ilk tercihim Kılavuz Ağası olacak. Mesafe kısa yaptı Elazığ'da üst üste güzel ikincilikler elde etti. Ferit'le bir iki adım önde tutuyorum 4'ü. İlk tercihim Kılavuz Ağası. İkinci atım 1 nolu Yağız Alp yaptığı son koşusunu Elazığ'da handikap 16'yı kazanma başarısı gösterdi. Kılavuz Ağası'nda bir boy geride bırakarak İsa Katar'la kazanmıştı. Yine Yağız Alp'ten yine etkili bir koşu gelecektir. İkinci tercihim. Üçüncü atım 2 nolu Çığ Rüzgarı diyeceğim ben. Ali Şambar'la mutlaka değerlendireceğim. 5 nolu Mirzinar Necmi Altın'la 111 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Etkili koşmasını beklerim. Safkanlardan biri son 3 koşusu bu kısa mesafe Şanlıurfa'da mücadele verdi. 6. 7. 8. Aslında çok etkili koşuları var. Diyarbakır'da da 1200'ü handikap 16'yı kazandı. Elazığ'da aynı şekilde Mirzinar'dan da bu sefer etkili bir koşu gelecektir. 5'i de es geçmeyerek kuponunda şans vereceğim. Ve de son olarak da 8 nolu uça uça diyeceğim. Umut Demir'le bu bomboş kiloyu değerlendirebilir sevgili dostlar. Mutlaka değerlendireceğiz. Sıralamam 4, 1, 2, 5 ve 8 nolu safkanlar benim bu koşu için öncelik vereceğim safkanlar olacak. Evet, 3. koşumuz dörtlü ganyanımızda burada start alacak. Şartlı 3 dişilere mahsus 4 yaşlı Arapların 1200 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 11 safkanımız burada mevcut. Evet, liderle Süper Natural büyük ihtimalle çıkıp Hasan Altundağ'la liderlik alacaktır ve de sonuna kadar direnmesini bekliyorum. Yaptığı son koşusunda da zaten önerdiğim bir safkanı banko olarak değerlendirdik. Hasan Altundağ'la çok farklı bir koşu koştu. Ve de gerideki safkanlara gerçekten 11-12 boy gibi çok net bir yarış sergiledi. Süpernatural yine kazanmaya çok çok yakın. Benim banko tercihim olacak. Arkasına 8 ile 9 nolu safkanları bağlayıp bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. İkili olarak da önereceğim safkanlar bunlar olacak. Bir nolu Supernatural Banko, 8 ve 9 ikili için değerlendireceğiz. Evet, dördüncü koşumuza geçelim. Şartlı 4-1 mücadele. 4 ve yukarı İngiliz'in 2000 metre kumda mücadele verecek. Üçlü ganyanımız da burada start oluyor. 10 safkanımız yer alacak. Evet, grupta bakıldığı zaman büyük ihtimalle Dark Holm sevgili dostlar.
Ferit Yardımcı'yla çok öne çıkacağını düşünüyorum. Sürdürek bir favori olacağını düşündüğüm bir safkan sevgili dostlar. İlk tercihim 7 nolu Dark Hall. Ferit Yardımcı ile ilk defa buluştu. Etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan 1 nolu Yılmazhan İsa Katar'la mutlaka yazacağız. Ve de son olarak da Altınoğlu Aslan Adam sevgili dostlar. Menderes Avşar'la etkili koşmasını beklediğim, hatta bir arada önerdiğimiz bir safkandı sevgili dostlar. Diyarbakır'da 1900'ü iyi bir koşu çıkartıp kazanması bilmişti. Pardon, ikincilikte kalmıştı, özür diliyorum. Regnum Astrum kazanmıştı. Bir ikincilik elde etti sevgili dostlar. Şartlı 2'de. O da nasıl oldu? At başı çıktılar sevgili dostlar. İkisi de yani Regnum Astrum'la Aslan Adam at başı olarak birinciliği paylaşmıştı. Ben Aslan Adam'dan yine çok etkili bir koşu yine gelecektir. Mutlaka değerlendi. Üçüncü ve son şansı safkanım olacak. Sıralamam 7-1 ve Altınoğlu safkanlar benim bu koşuda öncelik vereceğim safkanlar olacak. Evet, 5. koşumuza geçelim. Şartlı 4. Yamak 2 bir koşu. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. 2 nolu Hacivat, 7 nolu Haydar Ağası ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada banko değerlendireceğim. Safkan hangisiydi sevgili dostlar? Hacivat'tı. Hacivat'ı banko değerlendirecektim ama yarışı biraz daha irdelediğim zaman başka safkanların da ön plana çıktığını gördüm. Onlar kimler? 1 nolu Atom Saçan, 8 nolu safkanımız Güneşi gördüm ve de 3 nolu Yıldız'a Bakan. Bunları da es geçmeyelim. Kuponumda şans vereceğim. 2 başta olmak üzere 1, 8 ve 3 benim bu koşuda tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, 6. koşu şartlı 2 bir koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız yer alıyor. Evet, burada banko değerlendireceğim bir safkan vardı. O da kimdi sevgili dostlar? 2 nolu safkanımız yaptığı son koşu Diyarbakır'da handikap 14'ü harika bir koşu sergiledi. Sondan öyle bir sprint attı ki Adem Şambar'la gelip koşuyu kazandı. Aslında rahat bir tempoda da gitti. Kazandı koşuyu sevgili dostlar. Ben banko değerlendirecektim ama dizi boydan çok çekindim. Yaptığı son 1200'de üçüncülükte ayrılmıştı. Şimdi mesafenin uzaması çok çok yarayacağını düşünüyorum. 1800'deki bir mücadelesi vardı.
Has oğlumun nerede Dizi Boy yarışı kazandı demiştik. Uğur Timur'la Has oğlum da sonlarda çok etkili gelerek koşuyu kazandı. Burada Kuzey'in Işıkları liderlik yapmıştı gruba Fethullah Ferhan'la. Burada Abdullah Çankaya ile buluştu. 3 tane koşusu var Diyarbakır'da. 1200, 1800, 1800'de işte Diziboy'la koydu. Diziboy geldi. Son 200'de ondan sıyrılmıştı sevgili dostlar. Neredeyse yarışı kazanacaktı. Bir nolu Diziboy'dan çekindim ben. Yani 2 ve 1 burada benim tercihim olacak. Altılı ganyanın son ayında 2 ve 1 bu koşuda yeterli olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, fazla at yazacak arkadaşlar için yani burada eğer Necmi Altın'la Rumfor Baba çok kaliteli bir safkan. Eğer iyi bir koşu çıkartırsa Necmi Altın'la koşsa gerçekten bu grubu geçer ama ben son koşuları benim Diziboy'la 2 nolu safkanımızın bu uzun mesafede etkili koştu. Daha da hoşuma gitti. O yüzden 2 ve 1 benim yeterli olacağını düşünüyorum. Fazla at yazacak arkadaşlar, bankoları başka yerde değerlendirecek arkadaşlar için, yani iki banko ile girecek arkadaşlar için 3 nolu Rumfor Baba'yı da kuponlarınıza ilave yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bunu da üstüne basarak sizlere önerebilirim. Ama 2 ve 1 benim bu koşu için tercihim olacak. Hatta ikili bile deneyebiliriz sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. Evet, Bursa'dan aktaracağım Diyarbakır koşuları için sizlere önereceğim safkanlar bunlardı. İnşallah iyi bir sonuç elde ederiz. Güzel bir program. Hoşuma da gitti. Bir tane bankomuz var. Fazla da yani o kadar bir yüksek bir bütçeli bir şablon da önermedim. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Herkese bol şanslar diliyorum. Pazar günümüzde de güzel bir kapanışla değerlendiririz sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.